Herkese merhabalar, A101 Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Torku'dan 920 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 40 TL. Fairy 33'lü bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 70 TL. 200'lü servis peçetesinin fiyatı 8 TL. Sinangil markasına ait 9 kilogram buğday ununun fiyatı ise 99 TL. 5 kilogram toz deterjanın fiyatı 50 TL. Beyazlar için 7 kilogram ağırlığındaki Peros marka toz deterjanın fiyatı 72 TL. Çaykur markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki Rize Turist çayının fiyatı ise 58,50. 5,5 kilogram ağırlığındaki Omo toz deterjanın fiyatı 75 TL. Torku marka 1 litre ağırlığındaki laktozsuz sütün fiyatı 14 TL. Çaykur markasından 1 kilogram ağırlığındaki Tiryaki çayın paket fiyatı 57,50. Vera marka 5 litre mısır özü yağının fiyatı 178 TL. Sizlerden ricamız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 5 kilogram ağırlığındaki renkler için Çiçeğin marka toz deterjanın fiyatı 50 TL. 800 gram sütlü fındık kremasının fiyatı 30 TL. Yeğenler markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı 41,50. A101 marketlerde bu hafta Tukaş markasına ait 1650 gram ağırlığındaki biber salçasının fiyatı 36 TL. 500 gram yayla şeker fasulyenin fiyatı 15 TL. Tat markasından 3 bir arada ketçap artı sos setinin fiyatı 38 TL. Familya markasına ait 100 adet peçetenin fiyatı 16 TL. 5 kilogram ağırlığındaki Gül Aras markasına ait toz şekerin fiyatı 99 TL. Balparmak'tan 460 gram çiçek balının fiyatı 35 TL. 500 gram yayla sarı mercimeğin fiyatı 15 TL. 500 gram yayla kırmızı mercimeğin fiyatı 15 TL. Finish Quantum 22'li makine tabletinin fiyatı 40 TL. Torku markasına ait 5 litre ağırlığındaki Altın Ekin ayçiçek yağının fiyatı 176 TL. 3 adet konserve mısırın fiyatı ise 22 TL. Teno marka 2 katlı 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 30 TL. 500 gram yayla marka koçbaşı nohutun fiyatı 15 TL. 200 adet Teno peçetenin fiyatı 7,50. Beyazlar için 1500 milim Tursil marka toz deterjanın fiyatı 20 TL. Burcu marka 500 gram rendelenmiş domatesin fiyatı 10 TL. A101 marketlerde bu hafta Petek markasına ait 1 kilogram küp şekerin fiyatı 23 TL. Tat markasına ait 670 gram közlenmiş biberin fiyatı 15 TL. 5,5 kilogram ağırlığındaki Omo toz deterjanın fiyatı 70 TL. 830 gram ağırlığındaki konserve bezelyenin fiyatı 12 TL.
Torkubana'da 400 gram fındık kremasının fiyatı 22,50. Teno markasına ait 6 adet 2 katlı kağıt havlunun fiyatı 20 TL. Pınar markasına ait 700 gram ağırlığındaki tereyağının fiyatı ise 90 TL. 200 gram Osmanlı dibek kahvesinin paketi 15 TL. 12 adet Lipton buzlu çayın fiyatı 36 TL. Fervor markasına ait renkler için 3D sıvı deterjanın fiyatı 59 TL. Kaanlar markasına ait L boydaki 1 kilogram siyah zeytinin fiyatı 50 TL. 100 gram Türk kahvesinin fiyatı 15 TL. 400 gram kırma yeşil zeytinin fiyatı 13 TL. Çiçeğin marka 750 ml jel temizleyicinin fiyatı ise 14 TL. 1250 gram ağırlığındaki tahin ve pekmez ikili setin fiyatı 50 TL. 8 adet üçü bir arada hazır kahvenin paket fiyatı 12 TL. Pınar marka 500 ml laktozsuz sütün paketi 11 TL. Kaanlar marka S boydaki siyah zeytinin fiyatı 43 TL. Pınar marka 750 gram süzme peynirin fiyatı 42,50. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Seyidoğlu marka 350 gram bademli helvanın fiyatı 18 TL. Tam Ek marka 380 gram vişne reçelinin fiyatı 17 TL. 1 litre Pınar yağlı sütün fiyatı 15 TL. 500 gram ağırlığındaki Ülker marka çoka kremin fiyatı 29 TL. Bir Şah marka 1 litre laktozsuz sütün paketi 10 TL. 50 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 30 TL. 30 x 30 santim ebatındaki 3 adet mikrofiber temizlik bezinin fiyatı 12,50. 800 gram Pınar beyaz peynirin fiyatı 55 TL. 150 gram menengeç kahvesinin paketi 9 TL. 400 gram ağırlığındaki pedekli balın fiyatı 28 TL. 670 gram Nimet marka tost ekmeğinin fiyatı 10,50. Çiçeğin marka 500 gram çamaşır sodasının paketi 10 TL. 800 gram ağırlığındaki az tuzlu siyah zeytinin fiyatı 27 TL. Çiçeğin marka 750 milim bulaşık deterjanının fiyatı 8,50. Duru markasına ait 4 adet duş sabununun fiyatı 28 TL. Yumoş konsantre yumuşatıcının fiyatı 32 TL. Gerçekten harika ürünler var. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Keskinoğlu'ndan 850 gram piliç füme salamın fiyatı 25 TL. Yiyenler markasına ait 2 kilogram buğday ununun fiyatı 20 TL. A101 marketleri bu hafta kahvaltılık sos çeşitleri gelecek. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 10,50. 50 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 50 TL. İnci marka çubuk tarçının fiyatı 24 TL.
340 gram ağırlığındaki kornişon turşusunun kavanozu 15,50. Burcu marka 430 gram ketçapın fiyatı 9,50. Burcu marka 370 gram mayonezin fiyatı ise 16 TL. Tukaş markasına ait 1650 gram karışık domates salçasının fiyatı 30 TL. Tamek markasından 680 gram közlenmiş biberin cam kavanozu 11 TL. Komili markasına ait 5 litrelik ayçiçek yağının pet fiyatı 166 TL. Yudum markasına ait 4,5 litre ayçiçek yağının fiyatı 150 TL. 5 litrelik büyük boydaki Bingo Soft yumuşatıcının fiyatı 45 TL. Tat markasına ait 1 kilogram Dermason iri boy fasulyenin fiyatı 22 TL. 20 adet hamur kabartma tozunun fiyatı 16 TL. Nescafe ikisi bir arada 10 adet kahvenin fiyatı 17,50. Doğuş markasına ait 100 adet demlik poşet çayın fiyatı 56 TL. Kocatepe markasına ait 100 gram dibek kahvesinin fiyatı 15 TL. 2 litre zeytinyağının fiyatı ise 107,50. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.